Geç sen rahatına bak. Kahven nasıl olsun?
Boş ver kahveyi, şarap içelim.
Aa, bana uyar. Sen kendin dedin kahve diye.
Duvarları boyatmışsın.
Üç yıl oluyor neredeyse. Demek ki o zamandan beri gelmedim buraya.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özlemişim seni. Ne güzel zamanlar geçirdik beraber.
Tarih oldu. Güzelmiş.
Beğendiğine sevindim.
Alo?
Şehrazat Hanım, ben Firdevs.
Efendim Firdevs, hayrola bir şey mi oldu?
E, sizi bu saatte rahatsız ettim ama Feride Hanım'a bir şey oldu.
Anlamadım. Ne oldu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Kendisini odasına kapattı. Sanırım kriz geçiriyor. Şey, Onur Bey'e söyleseniz ben ne yapacağımı bilemedim.
Onur burada değil ki.
Öyle mi? Hay Allah. Cep telefonu da kapalı. Ulaşamıyorum ben kendisine.
Ee, evden arasaydın Firdevs.
Evden de aradım, yok. Şaşırdım kaldım ben Şehrazat Hanım ya.
Tamam, tamam sen şimdi bir sakin ol, panik yapma. Tamam ben hemen geliyorum.
Tamam bekliyorum Şehrazat Hanım, ne olur. Hay Allah'ım ya. Feride Hanım. Feride Hanım.
Rahat bırak beni.
Feride Hanım.
Büyük bir aşk yaşıyormuşsun. Öyle duydum.
Kim yetiştirdi?
İstanbul'da herkes biliyor. Ne zaman senden konu açılsa masal gibi bir aşk yaşıyor diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Hmm, düğün sırasında saçma sapan bir şeyler olmuş galiba. Hmm, ne oldu sahi?
Yapma Tuğba. Bilmiyormuş gibi davranma. Olanları duymamış olamazsın.
Kulaktan kulağa gelince insan neyin ne olduğunu anlayamıyor Onur. Kadının biri televizyonda abuk subuk konuşunca sevgilin seni düğün günü terk etmiş. Öyle mi oldu gerçekten?
Hmm, öyle oldu. Şehrazat tam da düğün günü evlenmekten vazgeçti. Ayrıldık.
Hmm. Ee, hala ayrı mısınız?
Yo, düne kadar değildik. Tekrar bir araya gelmiştik. Ama dün yine bir şeyler oldu işte.
Kaç saattir içeride bir şey olacak diye çok korkuyorum Şehrazat Hanım.
Tamam, tamam Firdevs Hanım, tamam. Peride Hanım. Peride Hanım benim Şehrazat.
Şehrazat.
Peride Hanım. Yanınıza gelebilir miyim?
Şehrazat, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizi de üzdüm galiba, affedersiniz.
Olur mu hiç öyle şey? Şöyle geçelim isterseniz. Ha?
Hı.
Neyiniz var Peride Hanım?
İçime bir sıkıntı geldi.
Neden ama?
Bilmiyorum. Yapayalnız hissettim kendimi.
Olur mu hiç öyle şey? Biz varız Peride Hanım. Firdevs çok endişelenmiş sizin için.
O mu aradı sizi?
Hı hı.
Onur nerede?
Ee, ulaşamamış. Meşgul herhalde.
Boş versene ya. Aşk diye bir şey yok. Üç günde yalan oluyor. Bu adam benim için ölür herhalde diyordum. Öyle bir aşk yaşıyordum. Ayaklarım yere basmıyor, düşün. Strasbourg'a gitti, bir hafta kaldı, döndü. O adam değil.
Nasıl yani?
Değişti. Arıyorum, Mehmet gel canım, bu akşam toplantım var Tuğba. E yarın gel canım, bilmem ne var Tuğba.
Başka birini bulmuş.
Tabii ki. Aralarında hep bir elektrik varmışmış da, Strasbourg'dayken yakınlaşmışmışlar da falan filan.
Kusura bakma ama senin bu adam da çok adiymiş. O kadar da değil.
Şimdi erkek milleti değil mi diyeceğim ama sana ayıp olacak. Gerçi
Ne?
senin rahat durduğun ne malum? Erkek milleti işte. Hepiniz aynısınız.
Yapma Allah aşkına.
Açayım mı bir tane daha?
Yok açma. Eve gidemem sonra.
Gitme. Şart mı gitmen? Burada kal.
Hadi bir yudum Peride Hanım. Yeşil çay iyi gelir. Değil mi Şehrazat Hanım?
Tabii.
Sağ ol Firdevs.
Afiyet olsun.
Gecenin bir vakti. Huzurunuzu kaçırdım, rahatsız ettim sizi. Beni affedin Şehrazat.
Rica ederim. O nasıl söz?
Seval oturuyorduk. O gider gitmez içime bir sıkıntı geldi. Fena oldum birden.
Şimdi daha iyisiniz ama değil mi?
Evet. Teşekkür ederim. Size nasıl minnettarım bilemezsiniz.
Böyle konuşmayın. Ne yaptım ki ben?
Daha ne yapacaksınız? Oğlunuzu bırakıp geldiniz. Değer veriyorsunuz bana.
Elbette. Kuşkunuz mu vardı bunda?
İyi ki varsınız. Çok geç oldu. Bu gece burada kalsanız çok memnun olurdum aslında ama sizi tutmak istemem. Kaan sizi bekler. Kaan merak eder.
Feride Hanım. Eğer izin verirseniz ben bu gece burada kalmak istiyorum.
Sahi mi? Kalır mısınız?
Tabii kalırım. Niye kalmayayım?
Şehrazat. Ah. Kızım.
Şehrazat orada mı kaldı gece?
Evet Onur Bey, sağ olsun. Üç müydü neydi yattığında?
Kalktı mı peki?
Biraz önce. İsterseniz çağırayım ama banyoda.
Yok, gerek yok. Geliyorum birazdan. Annem nasıl şimdi?
Çok daha iyi, çok daha iyi tabii. Şehrazat Hanım sakinleştirdi sağ olsun. Ah ah, Peride Hanım'ın kriz anını bir görecektiniz Onur Bey. Of.
Tamam Firdevs, sağ ol.
Bekliyoruz.
Onur'u bulabildin mi Firdevs?
Geliyor Peride Hanım, tekrar aradı. Şimdi konuştuk. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Hmm. Hmm. Hadi buyurun. Firdevs sağ olsun nefis bir kahvaltı hazırlamış. İyi uyuyabildiniz mi? Sabah büyük bir şilep geçti düdük çala çala. Çok gürültü yaptı. Sizi uyandıracak diye korktum.
Yo, duymadım. Siz uyuyabildiniz mi asıl?
Çok erken uyandım ama uyuyabildim hiç olmazsa. Sizin sayenizde.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Günaydın.
Nihayet gelebildin Onurcuğum, hoş geldin.
Sevgilim günaydın.
Günaydın.
Oo, kahvaltıya yetiştim yani. Ee anne? Ne oldu dün gece, anlatsana.
Bilmiyorum oğlum. Birden bir sıkıntı geldi işte. Geçti gitti. Şehrazat'ı çok üzdüm, rahatsız ettim.
Rica ederim.
Gecenin bir yarısı atladı geldi sağ olsun. Bütün gece başımda bekledi.
Şimdi iyi misin peki?
Gördüğün gibi neşem yerinde. Ama seni çok merak ettim oğlum. Sabahın beşinde bile aradım, cebin kapalıydı. Neredeydin bütün gece?
Dubai'liler aradı. Görüşmek istediler. Bir yemek yedik beraber.
Pazar pazar.
Bugün Ankara'ya gitmeleri gerekiyordu anne. Başka vakitleri yoktu mecburen.
Evine de mesaj bıraktım ama Onur, gelince niye aramadın? Bir de senin için endişelendim gece boyu.
Silivri'deydik anne yemekte. İçkiyi fazla kaçırınca ben de otelde kaldım.
Ben izninizi rica etsem artık.
Aa, kahvaltınız bitmedi daha.
Teşekkür ederim. Çok işim var ofiste.
Şehrazat, çok çok teşekkür ederim kızım.
Rica ederim.
Kaan'ı yanaklarından öp benim için.
Tabii. İyi günler.
Şehrazat! Şehrazat dinler misin beni? Şehrazat! Dinler misin lütfen? Lütfen dinler misin beni? Niye böyle yapıyorsun?
Bence anneni bir doktora götür. Sinirleri iyice zayıflamış.